Baba geldik mi? Ne oldu? Daha demin evdeydik. Nerelere geldik? Fıtı fıtı fıtı. Chat neredesiniz abi? Gelin bir toplanın ya. Nasıl aldık ama parayı? Siz beni ne sandınız abi? Selamun aleyküm. Halil Köseoğlu hoş geldin. Baba gece yayını böyle oluyor. Bir 3 lira daha yapıştıralım be. Yarım saat bir saat daha buralardayım ya. Bir yere gitmem. Bir herkes gelsin toplansın. Eyvallah Emir'cim, sağ ol, var ol. Devam. Gelsin bir 1000x. Gelsin bir 1000x be. Eyvallah, sağ olun, var olun chat. Vallahi gece 3.30 oldu, beni yalnız bırakmadınız. Cansınız can. Kanka bu ikinci yayın Emir. Ver bir 5 lira ver. Ver bir 5 vurayım kafasına. Güzel oldu ya, çıtır oldu. Aslında tam şu anda Deluxe'a gidip max denemelik de. Bugün oyun seçimlerim çok iyiydi ya. Hakkını verdim yani oyun seçimlerinde. En iyi parayı burada aldık be. Bak Sweet Rush'tan 40 lira. Geriye kalanı buradan düşün. Öyle ödeme aldık yani. Deluxe'un verdiği 40 lirayı saymayın abi. 15 bin lira kar yazdı o bize. Kaçmasaydık o da giderdi. 1000x geliyor. Abi bana bu oyun önermeyin bugün. Ben bugün buradayım. Bugün Sweet serileri çok güzel kanka. İster inanın ister inanmayın. İster tercih edin ister etmeyin. Ben Sweet serilerinde bugün zımbalayacağım parayı. Ben size söyleyeyim. Bugün 300-400 bine çıkarım net.
200'de 20.000 çete dedik. Bir 5 lira daha denesek mi? 4 deneyelim abi. 4 vur kafaya. Abi yok hit slot mid slot. Benim oynayabileceğim bir oyun değil bir de Ruby yani. Bana önermenin bir mantığı da yok kanka onu. Vallahi bak. Bizim bütün moderatörlerin yetkisi var değil mi? Bu arada stake'e kaydı olmayanlar bir kaydı olsun. Başka bir şey öner. Gidelim Ruby. Geliyor Yusuf, gördüm mesajını. Kanka az önce yayın gitti ya. Kapat aç yaptık. Devam devam, kaldığımız yerden devam. Hız kesmek yok. Ver bir 5'e 1000. 5'e 1000 geldi. 5 liraya 1000 lira. Şey 1000 lira diyorum, 1000x. Oğlum 1000 lira ödemesin lan. Bir tane 1000x ya. Stake'te etkinliklerimiz var. Kaydı olmayanlar kayıt olup onlara katılabilir. Devam koşum. Devam. 1000 lira oldu. At bir 10 lira 20 lira ya. Kefenin cebi yok. Tek yiyen tek ölür. Gatesofolympus Xmas 1000. Oynarız lan Ruby. Vallahi oynarız. Farm takılırız. Ayıp ediyorsun. Ama öyle çok göte getirmem kendimi. Şurada biraz daha para alayım gidelim. Bu el zaten 1000x geldi kanka, aldık parayı, rahat ol. Attı şimdi. Sarı sarı indirdi oğlum. At sarı sarı. Anneni anneni. Lan 5 lira aldık şerefsiz. Sesimiz soluğumuz kesildi amına. Yap bir kıyak be. Harbi bir şeyin bel kemiğinden yapılmış gibisin he. Amına koyayım. Max Win mi aldı?
Dur abi. Abi Gatesofolympus Xmas 1000 dedi adam. Bir ona bir bakalım. Max 1000 mi aldın lan Ruby? Çeyrek max mı? Tam max 1000 mi verdi? 15.000x mi aldın? İnanmıyorum sana. Sana hiç inanasım gelmiyor. 100 liradan farm atacağım o yüzden. 50 tane turbo bir baksın bakalım. Belki bir ara ödeme atar. O zaman Ruby'ye inanırım. Ay anneni anneni bir girseydim be. Ya Ruby biz de para kazandın diye geldik. O zaman bizi niye ters oya getiriyorsun? Hani para kazanmadıysan niye soktun bizi buraya? Benim seçimler gayet iyi gidiyordu. Hacı vallahi iyi gidiyordu seçimlerim ya. <coughs> Lan çarpan at, scatter değil. Kamil dörtlü scatter at atıyorsan da. Ruby batarsak var ya, haşlarım seni. Allah Allah. 20 tane daha çevir. Gir amına koyayım artık be. Yollarını sikeceğim şimdi. Ruby bir 4 alacağım, bir 3 600 alacağım. İnşallah öder hacı. Yeni katılanlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Maziler hoş geldin tekrardan. Yeni yayın taze taze. Buradan yine parayı vurup yürüyelim. Ruby 3 çarpanla ne olacak? Çarpanı beslesin söyle ya. Elini korkak alıştırmasın. Bir 250x falan varsa cebinde bir atı versin görelim. Var mı bir 250x falan? Bir çıtlatı ver şuraya. Amına kodum. 4x, 2x, 3x. Vallahi sikko sikko çarpanlar atıyor. İşimiz var.
Üf, yoracak bizi ama hadi. Hadi hayırlısı. <clears throat> 200 bin alt limit diyelim chat. Ne diyorsunuz? Aslında Sweet Rush'a gitsek katlayabilir miyiz ya? He? Sweet Rush'ta farm. Hakan hoş geldin. Ay 12 gitti ananı sikeyim. Sweet Rush. Oy 20 gitti, bu ne oğlum? Lan patır kütür çarpan yiyor bu. 4 aldık, elimize patladı. 3600 alacağım. 210 bin kaldı. Hakan'cım sağ ol, hoş geldin, sefalar getirdin. Kanka valla 2 saattir falan buradayız da. Bir önceki yayını kapattık. Bağlantı kopukluğu oldu, bir şey oldu. Yayını kapattık, tekrar açtık. 80'den 210'a çıktık, öyle düşün. İnşallah açıktır Ruby. Yani bizi göte getirmiyorsundur umarım. Hani alıyoruz alıyoruz, elimizde kalıyor ama bilemedim şimdi. Sikmeseler bari Ruby. Ruby bir tane çarpan tutmadı lan. Oho Ruby işimiz var. <coughs> Abi benim seçimler güzeldi ya. Bugün müdahale etmeyin bana ya. Vallahi bugün bana müdahale etmeyin abi. Devam. Ananın amcı 8x'te de kesmezsin ya. Hani. Orospu çocuğu yollarını sikeyim senin. <coughs> Ruby bir 6 deneyelim. Ruby <coughs> bizi var ya büyük göte getirdin gibime geliyor. Bak 6 falan da aldım yani. Kaçmıyorum da paradan ama. Dede sanki ödemekten kaçıyor gibi Ruby. Ruby bu nasıl bir kolpa lan? Büyük yalan dolan ama he. İyi kandırmış seni. Oğlum bundan 6000 falan alacağımıza biz gidelim Sweet Bonanza 1000'den alalım 6000. 200-300 bin ödeme şansı var lan. Vallahi diyorum bak.
Şaka yapmıyorum ya. Ekrana çift tık geldi mi abi? Yayını beğendik mi? Niye yayını beğen... Oy çarpan. Çarpan at be. 2 de olur orospu çocuğu. 2 bile atsa yarardı kanka. 6000 lira para. At işte 2 at. At 2 at. At ne olur at lan. Heh. Amına koyayım 6000 aldık. Güzel Ruby. Ruby güzel, dur kıvama geldi. 6000'de çalışıyormuş ya. Tamam, sıkıntı yok. Yüklenmeyin lan Ruby'ye. Oy geldi geldi Ruby geldi. Tamam, makine ısındı abi. Makine kıvama geldi, ısındı. <clears throat> Olur olur. Bal gibi olur. Bir taçlarla bir şekil şükül yapsa bize var ya. Amına kodumun oğlu. Bir 6000 daha alıyorum. Abi dur şimdi ya. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Devam, durmak yok. Ruby bir daha verir mi lan? Hii, geliyor gibi ha. Yüzük yüzük yüzük. Annenin amı yüzük be. Emre'yi niye banlıyoruz lan? Emre ne yaptı? Sen dedin bu oyuna gel diye. Ulan Ruby var ya tam ketenperecisine. Bak ya. Hay senin ben ananı. İkinci altıyı almayacaktık herhalde biz. Orada bir amatörlük yaptık. <clears throat> Bir daha alacağız. Kanka bu iş böyle ama bak. Bir daha almak zorundasın. Hatta katlayarak gitmek zorundasın ama bizde o şey yok. Göt yok şu anda. Kazanmışken zarara git. Ananın ama dede hadi be. Şş. Vallahi sikeceğim tahta kalene he. Çarpan mı atıyorsun, ne atıyorsun? At hadi ya. At bir çarpan marpan bir şey. Kolunu kaldır. Pezemek. Bak yüzükleri verdin, çarpan attın. Bir tane bile çarpan yok. Kum saati çarpan. 4 ne be ananın amcığı. Bir daha at. 4 ne oğlum? 4 ne ya? Ya bu dede adamı var ya. Deli eder divane eder ya. Ya ben böyle bir şey görmedim abi. Bu var ya, bu farklı bir evre ya. Bu garip bir şey amına koyayım. Bunun eşi benzeri yok. Hani bir tuhaf. Yap bir güzellik de yürüyelim. Go.
Gelir mi bir çarpan? At bir çarpan. Zarar yazmasın be oğlum. Maviler, maviler çarpan. At 2x'e razıyız. Sarıyı ver. Ver artık 2x ver ya. Oğlum ekran yırtıldı. Amına kodumun çocuğu ne patlasın daha sana. Daha sana ne patlasın? Dezel. Daha buna ne patlayacak ya? Sikerim bunu, oynamıyoruz. Biz buraya geçelim. 11 binimiz var. 200 bini saymıyorum kanka. 11 binle devam işte. Oy ağzına sıçayım. Kalpler geldi sandım bir an. Gelmedi ya. Devam devam devam. Buradan devam. Emre'nin bir suçu günahı yok. Çocuk ne yaptı? Bizi o oyuna kim soktu? Ruby soktu. Ya Ruby bırak, hala 4K al diyor ya. 6-6 aldık amına koyayım daha. Ödemedi işte da. Zorlama, şuradan döneceğiz işte. Bir 250 bine doğru çıkarsak mükemmel olur. Takılıyoruz oğlum, bir yere mi gideceksin sanki? Ya. Eğleniyoruz işte. Ver ayıları ver. Amına koyayım ya. Ver ayıları işte. <clears throat> Biz buradan tekrar 220-250 bandına çıkarız. Bir an VIP yayını sandın. Emrah neyin VIP abi? Tamam, VIP'e etkinlik ödülünü VIP'e işte dedik. VIP'e bonuslu gidecek dedik. Daha ne diyelim? Hani siz de VIP'siniz diye sırtımıza mı bineceğiniz lan? Muz. Kanka VIP'e böyle destekli açacağız etkinliği. Yeni mi geldin? Çalışıyor musun kanka? İşte misin? Neredesin Emrah? Saat 4 olmuş. Ay ağzına tüküreyim senin be. Ver baba bir kalp malp bir şey yok mu elimize? Alalım gidelim. 1500'e bir 30 bin maksımız var ya. Ananın ama ya. Yani bir şey bağlı artık. Anamızı ağlattın, sırtımıza çıktın. Elma ver. Mına kodumun oğlu, elma versene. Dün 5, düz 500'e devam. Düş.
Abi 500'de de oyun açık ama ya. Bak. Harbi 500'de de oyun açık kardeşim. Bir tuhaf. Katla abi katla, durdurma. Devam devam devam. Para lazım para. Ne olmuş Emrah? <coughs> Emrah yayında yok muydu? Vermeyin ödül Emrah. Abi ben... <laughs> Bu nasıl iş ya? Dön şuradan güzel bir yerlere gidelim be. Kalpler mi geliyor, ayılar mı geliyor, bir şey bağla. Bir tane 3000'den çevirelim ya. 3000 bugün çok uğurluydu kanka. Bir 3000'den bir tane vuralım kafasına. Yürüdü. Yürür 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 yürür. Yürür abi, rahat olun ya. Bir 3 daha vur kafaya. Ver artık. Sağlam ver bu sefer. Destek al, muzları indir. Ananın amıymış. Bir 3 daha vurdum kafasına. Bağla be oğlum bir şeyi. Chat. Gidek ya. 200'de final yapalım. Vallahi 200 finalimiz olsun. Uzayalım gidelim. Bereket versin. 80'le başladık. 200'le kapattık. 20 lirada chat'e etkinlik yazdık. Bilginiz olsun. Moderatörlerle konuşursunuz. Yeter yeter. Bereket King. Zıbırdatmanın alemi yok. Bugünlük bu kadar. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Cümleten hayırlı geceler. Hayırlı sabahlar diyelim artık. İyi geceler. Görüşürüz.